Bin bir çiçek ile süslendiyse ağaç, meyvesini vereceği bellidir. Bu düzenin icabıdır her dolan, atılsın iftira edilsin yalan. Nemrud'a baş eğmez İbrahim olan, bir gün putu kıracağı bellidir. Yetimi yoksulu asıp susturan, hak dediği için mazlumu astıran, İslam milletine hep kan kusturan, zalimlerin gideceği bellidir. Şeref şerefliyim, bitsin bu zillet. Yaktı bizi batıl denen bu illet. Çile çekilmezse uyanmaz millet. Hak erinin çekeceği bellidir.
Takbir!
Lider. Lider dediğin bir gazeteci ise, top, tüfek, tank yapmasını ne bilir? Batıl kafalı bir elektrikçi ise ağır sanayi kurmasını ne bilir?
Takbir!
Taşçı olan ak kara taştan anlar, aşçı olan yemekten, aştan anlar, asker olan harpten, savaştan anlar, halk millet idaresini ne bilir?
Takbir!
Zurnacı zurna, davulcu davul çalar, müteahhit ev marangoz, ev kapı yapar, tüccar alışveriş, kasap et satar, uçak nedir yapmasını ne bilir?
Takbir!
Fuhuştan faizden yana olanlar, mideleri haram ile dolanlar, viski şampanya ile kafa bulanlar, bu halk çilesini ne bilir?
Takbir!
Bunlara göre çağdaş medeniyet, gavurların el eteğini öpmek, batıla kul köle olan zihniyet, adil düzen yasasını ne bilir?
Takbir!
Van'ı Ermeni'ye satmak isteyen, Kıbrıs'ı Rumlara vermek isteyen, memleketi ata sokmak isteyen, vatan millet sevgisini ne bilir?
Takbir!
Tanı artık bu zihniyeti tanı, yüzünü güldürmez batıl hayranı. Başörtüsü sakal inanç düşmanı, din imanın manasını ne bilir?
Takbir!
Şerefim öyle bir lider bulmalı, makine profesörü olmalı, zihniyeti milli görüş olmalı, yoksa adil olmasını ne bilir?
Takbir!
Geri zekalı. Anlatayım size bir beyinsizi. Bize nasıl bakar geri zekalı? Memleket düşmanı görüyor bizi. Bakın ki ne kadar geri zekalı. Batıl kafalı hep batıla gider. İslam ümmetini perişan eder. Tutturmuş illa ata gireceğim der. Bak girer mi girer gerizekalı. Siyonistlerden akıl fikir alır, hemen gelir Müslümana kullanır. Hazine yanı başında dilenir, batıya el açar gerizekalı. Düşmandan faizle para alarak, bu parayla otel havuz yaparak, zina ettirip kumar oynatarak buna kalkınma der gerizekalı. Üç ihtiyar gitmeye görsün haca. Bir yaygara irtica var, irtica. Akşam uyur, sabah da uyanınca Müslümana çatar gerizekalı. İslam'a düşman olmuş, batıla yar. Milli görüşü yok, kafatası dar. Bu adamda batıl hastalığı var, gavurdan dost arar gerizekalı.
Takbir!
Diyor ki tesettürlü ilim olmaz. Yaptığı icraatı akıl almaz. Saman yese yine bu kadar olmaz. Bilmem nerede otlar gerizekalı. Teknolojiyle uğraşırken dünya yetişeceğim diye gidiyor ya. Ağır sanayi kuracak değil ya, ancak heykel yapar gerizekalı. Hep onu över Yahudi basını. Çünkü ağlattı halkın anasını. Kurduğu 4 gazoz fabrikasını sanayi zanneder gerizekalı. Ağlayayım mı, güleyim mi baktıkça, hemen zam yapar kafası attıkça, bozuk yollarda hendek atladıkça, şak atladım sanar gerizekalı.
Fatih gibi İstanbul'u mu fethetti? Yoksa atom yaptı, uzaya mı gitti? Ağır sanayi mi kurdu? Bu ne etti? Durmadan çağ atlar gerizekalı. Bir beladır gelmiş halkın başına. Zehir kattı ekmeğine aşına. Kendi vatanında vatandaşına köprü baraj satar gerizekalı. İşte bunların halini görenler, ah vah edip dizlerini dövenler, yine de gidip bunlara oy verenler, bunlar, asıl bunlar gerizekalı.
Tekbir!
Şeref şerefliyim, derindir acım. İslam nizamıdır benim ilacım. Kur'an'a göre örtündüyse bacım, ne var bunda ne var gerizekalı?
Tekbir!
Ne zaman uyanacaksın? Durmadan dönüyor dünya. Ne zaman uyanacaksın? El alem taht kurdu aya. Ne zaman uyanacaksın? Otur hele dertleşek az. Kendine gel düşün biraz. Siyah saçlar oldu beyaz. Ne zaman uyanacaksın? Cefa çileyi çeken sen, öz yurdunda horlanan sen, herkes uyandı bak ya sen ne zaman uyanacaksın? Alem gider füze ile, biz gideriz vize ile. Niçin böyle, neden öyle, ne zaman uyanacaksın? Ne şahsiyet ne itibar, borçlarımız milyar milyar, nasıl düştük biz bu kadar, ne zaman uyanacaksın? Her gün düşer bizim para, çünkü bağlıdır dolara, perişan fakir fukara, ne zaman uyanacaksın? Her an zulüm ediliyor, zam üstüne zam geliyor, hiç mi sana dokunmuyor, ne zaman uyanacaksın? Bırak inadı, insaf et, uçurumdadır memleket, hala bitmedi mi gaflet, ne zaman uyanacaksın? Çok iken hakka kin kusan, nasıl olmaz gamın tasan, eğer şimdi uyanmazsan, ne zaman uyanacaksın? Şerefliyim uzayda mı, çarşıda mı, pazarda mı, musallada, mezarda mı, ne zaman uyanacaksın?
Tekbir!
Sen ki iman etmişsin, müminesin. Her an uyanık ol, uyuma bacım. Bu hak davada sen de mükellefsin. İslam için çalış, boş durma bacım. Ne reklam aracı ne de kölesin. Kimse bir tokat vuramaz bilesin. Sen bulaşık makinası değilsin. Kendini bu kadar hor görme bacım. Artık bil bu davayı herkese yay. Gerekirse kocana da tek tek say. Yumuşak koltuk önünde demli çay. Cihatsız kocayı şımartma bacım. Oku Kuranı, zekanı geliştir. Evladını buna göre yetiştir. Komşuların fikrini de değiştir. Münkiri mümine güldürme bacım. Kendini bilmek için Kur'an'a bak. Adına sure vermiş Cenab-ı Hak. Yetmez mi bu izzet, geriyi bırak. Başörtünü yere atma ha bacım. Varsın isyan edenler çıplak gelsin. İster muda ister çağdaşlık desin. Sen ki Müslümansın, köle değilsin. Çağdaş kölelere benzeme bacım. Nedir bunca suru üstüne suru? Sana değer vermiş Allah'ın nuru. Sen de bir insansın, hakkını koru. Hakkını kimseye yedirme bacım.
Tekbir!
Çok gördük kadın hakları diyeni, İslam'dan nasipsiz beyinsizleri. Bunlar hep ahir zaman fitneleri. Haktan gayrısına inanma bacım. Her taraftan Müslüman dövülürken, peygambere hakaret edilirken, Kur'an-ı Kerim yerde sürünürken, kocana bal börek yedirme bacım. Senin kocan hak için çalışmalı, din düşmanları ile savaşmalı, Allah için çileye alışmalı, ta öğleye kadar yatırma bacım.
Tekbir!
Bize Allah'ın Resulüdür önder, kocan namazsızsa kıbleye dönder, cihad için milli görüşe gönder, süsleyip kahveye gönderme bacım.
Tekbir!
Şerefliyim gel mahcup etme beni, sana hoş gelmesin köle düzeni, Allah bize emanet etmiş seni, İslam'dan başka yol arama bacım.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه Allah العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق Allah العظيم.
Kalkıp da ana vatandan, Medine'den, Beytullah'tan, milli görüş, milli yoldan, hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım.
Tekbir!
İman dolu serler ile, korku bilmez erler ile, ak sakallı pirler ile, hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım.
Tekbir!
Hak davayı ele aldın, zalimlere korku saldın. Çok özledik, nerede kaldın? Hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım.
Tekbir!
Mücahitler bir arada, gönülleri hak davada, emrindeyiz bu davada. Hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım. Herkes ne sanarsa sansın, varsın kınayan kınasın, davadan dönen utansın. Hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım. Erişmek için refaha, hep söz vermişiz Allah'a. Bugün bizim karargaha, hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım. Şerefliyiz biz bu saftan, ölürüz geçmeyiz haktan. Geçip diyara Yusuf'tan, hoş geldiniz komutanım, hak yoluna kurban canım. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir! Tekbir!